Kıymetli dinleyenler, aşıkların türküleri hep hikayeli olur. Yani bir ilham kaynağına dayanır. Eğitim enstitüsünde okurken okulumuz tatil oldu. Köye gittik, kömürlere. Amcamın oğlu yanımda. Eve vardık, yedik içtik. Amcam dedi ki, emmi derik biz amcaya da. Emmim yatacağız akşam. Oğlum dedi, sen dedi karyolada yat dedi. Yere sermeye hasta masta olun, senin sesin kısılır belki dedi. Kulağı çınlasın işte, hürmet etmek istedi. Beni karyolada yatırmak istedi. Geçtim karyolaya yattım ama bir şey de denmez. Allah sizi inandırsın. Karyolada yattığıma yatacağıma pişman oldum. Arabaların yani kamyonların arkaya kaçmaması için takoz korlar. Emmimgilin karyolasında da yatmak için muhakkak bir takoz lazım. Yoksa kayan gider. Sabah oldu, kahvaltı yapıyoruz. Çay filan elimiz arttı. Emmim dedi ki, Ömer emmim, oğlum dedi nasıl rahat edebildin mi, karyolamız iyi miydi dedi. E bir şey desen canı sıkılacak. Emmi dedim, bu senin karyolan var ya, e sabaha dedim ona bir türkü besteledim. Güzel nasıl olduğunu dedim. Şu sazımdan söyleyeyim de bir dinle dedim. E, siz de bir dinleyin bakalım sayın seyirciler. Emmimgilin karyolası nasılmış? Kertenkele sırtı gibi emmimgilin karyolası, belimi dört büküm etti emmimgilin karyolası, belimi dört büküm etti emmimgilin karyolası. Ayakları tahta dilme, doğum tarihini bilme, ta seferberlikten kalma emmimgilin karyolası, ta seferberlikten kalma emmimgilin karyolası. Zalim olduğun bildirmez, yatanın üç gün kaldırmaz, küfür eylesen aldırmaz emmimgilin karyolası, küfür eylesen aldırmaz emmimgilin karyolası.
Buzlu yol gibi kaydırır, bayılanları aydırır, İslam'ın şartın saydırır, emmimgilin karyolası. İslam'ın şartın saydırır, emmimgilin karyolası. Sende yatan nasıl eder, sabaha davar güder, Ezrail'e teslim eder, emmimgilin karyolası. Ezrail'e teslim eder, emmimgilin karyolası. Onun hesabı görülsün, artık defteri dürülsün, dört ayağında kırılsın, emmimgilin karyolası. Dört ayağında kırılsın, emmimgilin karyolası. Yatamadım uykum kaçtı, beni ekin gibi biçti, çemberi boynuma geçti, emmimgilin karyolası. Çemberi boynuma geçti, emmimgilin karyolası. Artık onun ömrü bitti, dönülmez yollara gitti, Gül Ahmet'i veremetti, emmimgilin karyolası. Gül Ahmet'i veremetti, emmimgilin karyolası.